Boşanma davalarında affetme sayılan ve sayılmayan haller. Boşanma davalarında en kritik ama en çok gözden kaçan kavramlardan biri affetme. Peki hangi davranışlar gerçekten affetme sayılır, hangileri sayılmaz? Yargıtay ne diyor? Gel 2,5 dakikada netleştirelim. Önce temel kural. Yargıtay'ın yerleşik içtihadına göre affedilen veya hoşgörüyle karşılanan olaylar artık kusur olarak ileri sürülemez. Yani bir davranışı affettiysen sonra o olaya dayanarak boşanma talep edemezsin. Peki Yargıtay'a göre affetme sayılan haller neler? Birincisi, boşanma sebebi olan olaylardan sonra birlikte tatile gitmek. Eşinle tatile gidiyorsan, Yargıtay diyor ki bu geçmişteki olayların affedildiği anlamına gelir. İkincisi, açılan boşanma davasından feragat edilmesi. Davadan vazgeçmek, feragat tarihine kadar olan kusurların affedildiği kabul edilir. Üçüncüsü, olayın üzerinden uzun zaman geçmesi ve bu sürede ortak hayatın devam etmesi. Birlikte yaşam sürüyorsa, Yargıtay çoğu zaman bunu af olarak değerlendiriyor. Dördüncüsü, eşine mesaj atıp "Seni seviyorum, beni affet, ayrılmak istemiyorum" demek. Bu tür mesajlar barışma girişiminin ötesinde açık bir af iradesi sayılabiliyor. Beşincisi, eşe çiçek göndermek, hediye almak, maddi destek sağlamak. Hatta boşanma davası açıldıktan sonra bile yapılan bu davranışlar af olarak kabul edilebiliyor. Altıncısı, terk ihtarı göndermek. Terk ihtarı, ihtar tarihinden önceki kusurların affedildiği anlamına geliyor. Peki hangi haller affetme sayılmaz? 1. Ortak çocuğun doğum günü ya da okul etkinliklerinde bir araya gelmek. 2. Kollukta eve dönmek istiyorum demek. 3. Eşim dava açtı diye ben de açtım şeklindeki beyanlar. 4. Evliliği kurtarma amacıyla karşı taraftan çaba istemek. 5. Barışmadan önce bilinmeyen bir olay. Ve ceza davasında şikayetten vazgeçmek. Yargıtay'a göre bunlar affetme değildir. Özetle şunu unutma. Boşanma davalarında bir mesaj, bir tatil, bir hediye bazen tek başına davanın akıbetini değiştirir. Bu nedenle boşanma sürecinde atılan her adım, söylenen her söz hukuki sonuç doğurur. Daha fazla içtihat ve güncel hukuk bilgisi için kanalımıza abone olmayı unutma.